Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz Fair Value Gap kavramı ile ilgili bir konsept içeriğidir. Bir backtest videosu değildir. Bu e, Fair Value Gap ve Inversion e, Fair Value Gap kavramlarına ait bir backtest videosunu Risenta yapmıştı. Aslında o backtest'in konu anlatımı olacaktır. O backtest videosuna erişmek istiyorsanız videonun sağ üst, üst köşesinde bunun e, linkini kartlar kısmında paylaşıyorum. Şimdi hızlıca konumuza geçelim. Fair Value Gap neydi? Bizim grafikler içerisinde oluşan boşlukları incelememizdi. Fiyatlar boşluklarla birlikte hareket ettiğinde biz trendin aynı yönde devamını bekleriz ve bu Fair Value Gap'ler, imbalance bölgeleri bizim destek noktalarımız olabilir diyorduk. Fair Value Gap nedir? Ee, bu kavrama ait bir eğitim videomuz vardı. Bu videoyu izlemeyenler için de videonun sağ üst köşesinde linkini paylaşıyorum. Şimdi Fair Value Gap kavramına gelirsek, bir yükseliş trendinde olduğumuzu düşünelim. Yükseliş e, internal ve external, yani iç yapılar ve de ana yapılar olmak üzere iki şekilde ilerler. İç yapıları incelediğimizde bu iç yapıların kırılımlarıyla birlikte yükselişlerin nasıl olduğunu inceleriz. Ve bu yükselişler boşluklu bir şekilde gidiyorsa trendin güçlü olduğunu belirleriz ve bu boşlukları da Fair Value Gap olarak adlandırırız. Fiyat bu noktaya geri çekilme yaptığında, yani ne demek istiyoruz? Yükselen bir trendde eğer short işlem aldıysanız örneğin, sizin short işlemi kapatabileceğiniz hedef nokta ilk Fair Value Gap alanı olabilir. Çünkü fiyat o Fair Value Gap alanından destek bulup daha yüksek tepelere gidebilir. Yükselen bir trend içerisinde şu sol yapıda görüyorsunuz. Imbalance bölgeleri nerelerdir? Örneğin şurası bir imbalance bölgesidir. Fair Value Gap alanı olarak işaretleriz. Fiyat üst noktadan düştüğünde bu bölgeden destek bulabilir. Tabii bu mum grafiklerde daha farklı olacak. Bunu grafikler üzerinde de işaretleyeceğiz. Diğer imbalance bölgeleri nerelerde olabilir? Şu bölgelerde olabilir. Ve diğer imbalance'da düşüşün henüz bitmediğini görüyoruz. Düşüşün bittiği yere kadar devam edip o noktada Fair Value Gap'i işaretleyebiliriz. Yani ne diyoruz? Fair Value Gap'leri biz destek noktaları olarak belirleriz yükselen trenddeyken. Düşen trenddeyken de aynı şekilde bunları direnç bölgeleri olarak işaretleriz. Fiyat o noktaya kadar çıkıp dirençle karşılaştığında tekrar yönünü aşağı çevirir deriz. Peki Inversion Fair Value Gap nedir? Bu da e, Fair Value Gap olarak adlandırdığımız alanların çalışmadığı durumlarda tersine dönmesi durumudur. Yani şu alan gördüğünüz gibi şurada Fair Value Gap hızlı bir şekilde aşağı yönlü kırılır ise burası artık destek değil dirence dönüşen alandır. Konseptimizin içeriği aslında budur. Fair Value Gap'i anladık. Ee, Inversion Fair Value Gap'i de şu sağ taraftaki yapı üzerinde inceleyelim. Örneğin şu alanda bir imbalance'ımız mevcut. Yükselen trend devam ediyor. Biz son bölgedeki Fair Value Gap'i işaretleyelim. Bunu uzattığımızda fiyat düşüş yaptı ve siz short yönlü işlem arıyorsunuz. Short yönlü işlemi nerelerden arayabilirsiniz? Bearish order bloklardan, breaker order bloklardan, Fibonacci seviyelerinden arayabilirsiniz ve short işlem arayabileceğiniz bir diğer konsept de Inversion Fair Value Gap olabilir. Burada gördüğünüz gibi Fair Value Gap olarak şu kısımda işaretlemiştik ve buradan destek bulduğunu gördük. Fiyat bu noktadan destek bulup hafif yükseldikten sonra sert bir şekilde bu alanı kırıyor ve altında kalıcılık gösteriyor. İşte o zaman bu bölge artık Fair Value Gap destek özelliğini kaybetmiş, tersine dönmüştür deriz ve bu alanı silmeyiz, aksine uzatırız. Ve fiyat bu noktayı kadar geldikten sonra dirençle karşılaşıp yeni diplere doğru gidebilir. Yani siz burada yeni dip beklemesiniz bile alacağınız short yönlü işlem şu şekilde olabilir. Bir önceki dibe kadar bu pozisyonu taşıyabilirsiniz. Bu da size altı nokta kırk iki R'lık bir işlem sunuyor örneğin. Yani fiyat bu noktadan yeni diplere gitmek zorunda değildir. Alt taraftaki bu dibin likiditesini alıp tekrardan yükselebilir. Fakat size buradaki short fırsatını vermiş olur. Siz bu short fırsatını kullanmak için bunu yaparsınız. Çünkü buradaki yapı belki iki günde oluşacak. O iki gün içerisinde hep long'u beklemek yerine buradaki konsepti gördüğünüz yerlerde Fair Value Gap'in kırıldığını, artık destek görevi değil direnç görevi göreceğini düşünerek short yönlü işlem alabilirsiniz kısa vadede scalping trade yaparken. Şimdi konuyu anladık. Eğer anlamadığınız bir konu var ise Discord kanalımızdaki soru cevap kategorisinden sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Şimdi grafikler üzerinde incelemeye geçelim. Bir saatlik grafiği açtım ve bu bir saatlik grafikteki Fair Value Gap alanlarını işaretleyip nasıl çalıştığını sizlere göstermek istiyorum. Bir konu anlatım videosu olduğundan dolayı backtest gibi yapmayacağız. Fakat yine de replay tuşunu kullanarak bir saatlik grafikteyim. Şu noktadan kesim yapmak istiyorum. Daha önceki yapıları incelemeyeceğiz. Önümüzde oluşacak Fair Value Gap'leri trade etmeye çalışacağız. Her zaman dediğimiz gibi sadece bir konsept e, uygulayarak işlem almamalısınız. Diğer bildiğiniz konseptleri de her zaman düşünmek zorundasınız. Çünkü her zaman aynı konseptler e, aynı şekilde ilerlemez. Farklı konseptler karşımıza çıkarak e, farklı yerlerden fiyat destek bulup dirençle karşılaşabilir. Şimdi biz burada Fair Value Gap'leri inceleyeceğiz. Şu bölgede Fair Value Gap imbalance bölgesi örneğin şu noktaymış. Şu şekilde işaretliyorum.
Üstüne geçmiş. Burada ne yapabilirsiniz? Buradaki Fair Value Gap'in kırıldığını, artık desteğe dönüşebileceğini söylersiniz. Tamam, bunu aldık. Fakat henüz yeni bir tepe görülmedi. Fiyatı sürdürüyorum. Bir sonraki mum da sert bir şekilde kırılıyor. Yani bu nokta destek olarak çalışmasını beklemezsiniz. Yani siz bu noktanın kırıldığını gördükten sonra onay almanız için üstünde kalıcı olması gerekiyor. Burada herhangi bir kalıcılık var mı? Hayır. Birinci mumda üstüne çıkıyor. İkinci mumda hızlı bir şekilde geri geliyor. O zaman burada bu, bu, e, bu konsepti kullanmanızın bir mantığı yoktur. Altında kalıcılık olması veya üstünde kalıcılık olması gerekir. Inversion Fair Value Gap'e dönüşmesi için. Inversion Fair Value Gap'e dönüşene kadar da burası bir Fair Value Gap'tir. Peki düşen bir trenddeyken Fair Value Gap belirlediysem burası direnç olarak çalışmalıdır. Yani siz bu alana geldikten sonra hemen işlem almak zorunda değilsiniz. Fiyatı izlemeye geçersiniz ve bu alan direnç olarak çalıştıktan sonra dersiniz ki bu noktadan artık short işlem alınabilir. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. Yapıyı görmek istiyorum. Sert düşüşler oluyor. Ne demiştik? Imbalance'lı hareketler e, trendin yönünü e, sürdürür. Biz imbalance'lı hareketlerle birlikte trende dahil olmak isteriz. Şimdi bu alanda o zaman trend herhangi bir şekilde değişmedi. Düşen trend devam ediyor. Ve düşen trenddeki imbalance'ları işaretlemeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bu alan Fair Value Gap görevi görüyor. Inversion Fair Value Gap değil. Çünkü burada düşüş vardı. Düşüş yönlü işlemdeki imbalance bölgesini şurada işaretledik ve bu alan direnç alanı. Şimdi alt bölgede yeni imbalance bölgelerini işaretleyeceğim. Neden? Çünkü fiyat bu bölgeyi artık dirence çevirdi. Fiyat artık o noktaya gelmeden de yeni dipler gösterebilir. Bu noktadan aldığınız işlemi de şu alt bölgeye kadar taşıyabilirsiniz. Şimdi grafiğimde yeni imbalance bölgelerini işaretleyeceğim. Gördüğünüz gibi sert bir düşüş oldu. O zaman ben artık yeni Fair Value Gap alanlarını işaretleyebilirim. Bu nokta bir Fair Value Gap alanıdır. Boşluklu, imbalance'lı harekettir. Peki üst bölgede var mı? Üst bölgede de şu alanı işaretleyebilirim. Şimdilik şu imbalance'ı siliyorum. Burada amacımız nedir? Bu Fair Value Gap'lerin Inversion Fair Value Gap'e dönüşüp dönüşmeyeceğini görmemiz gerekir. Fiyat boşlukları eğer dolup kapandıktan sonra Terse yönde hareket devam ediyorsa o zaman ters e, trendimiz artık döndü diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi benim fair value gap'im şu alan. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. Yeni imbalance alanları oluşacak mı diye. Yani burada sert bir düşüş daha olabilir. O zaman en üst bölgeyi beklemek zorunda değilimdir. Artık alt bölgeden long işlem aldığımda fiyatı, long işlemimi kapatacağım seviyeler bu seviyelerdir. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Burada Fair Value Gap görevi görüyor. Gördüğünüz gibi yine bu bölgeye temas ettikten sonra düşüş gösteriyor. Herhangi bir inversion Fair Value Gap durumu yok. Bu alan yine short işlemler bize sunuyor. Fiyatı sürdürüyorum. Görmek istediğim şey nedir? Şimdi Fair Value Gap dışında Inversion Fair Value Gap görmek istiyorum. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Bu alanın inversion'a dönmesi için de sert bir şekilde kırılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada yeni yapılar oluşmaya başladı. O zaman bu yeni yapıları da işaretlemem gerekiyor. Yeni imbalance bölgem burası. Üst taraftaki yine Fair Value Gap alanıdır. Inversion Fair Value Gap alanı değildir. Bu konuları özellikle anlatıyorum ki her gördüğünüz Fair Value Gap'i de inversion'a dönüşecek diye takip etmemelisiniz. Bu inversion'a dönüşene kadar siz short yönlü işlem almalısınız. Gördüğünüz gibi bu alan halen Fair Value Gap görevini görerek fiyatı daha da düşük seviyelere taşıdı. Şimdi burada yeni bir Fair Value Gap alanı oluştu. Bakalım burası inversion'a dönüşüyor mu? Evet. Gördüğünüz gibi bu sert bir şekilde, sert bir mum ile yukarı yönlü kırıldı. Bizim beklentimiz neydi? Şu üst bölgede çizdiğimiz gibi Fair Value Gap görevini görüp trendi sürdürmesiydi. Fair Value Gap alanı neredeyse şu bölgede doldu ve yeni bir dip geldi. Yeni dip gelirken de yeni imbalance bölgesi oluştu. O zaman biz ne beklerdik? Fiyat buraya gelince tepki alıp düşmesini, ki düştü. Fakat sonrasında sert bir şekilde yukarı yönlü kırıldı. Bu bölgeden aldığımız long yönlü işlemlerde pozisyonu taşıyacağımız yer neresiydi demiştik? Üç bölgede işaretlediğimiz Fair Value Gap alanıdır. Bizim gördüğünüz gibi grafikte şu an üç tane Fair Value Gap'imiz var. Hatta şu bölgede de bir tane vardı, onu silmiştik. Bu bölgeden fiyatı taşıyacağınız ilk nokta buradaki Fair Value Gap, ikinci nokta buradaki Fair Value Gap'tir ve fiyat o noktadan tepki alıp düştüğünü görüyoruz. Peki bu noktadan short işlem aldıysanız nereye kadar taşıyabilirsiniz? Alt bölgede sert bir şekilde kırılmış olan Fair Value Gap alanıdır. Imbalance bölgesidir. Çünkü burası üstündeki Fair Value Gap çok büyük ve de sert bir şekilde kırılmadığını görüyoruz. Fiyat doluyor ve hemen üstünden düşüş gösteriyor. O zaman benim takip edebileceğim Fair Value Gap alanı artık burasıdır ve burası Fair Value Gap değil, Inversion Fair Value Gap'tir. O zaman şuralara da yazalım. Şu neydi? F V G. Şurası neydi? F V G. Ve burası ne oldu? F V G'ydi. Artık Inversion Fair Value Gap'tir. Yani tersine Fair Value Gap. O zaman biz bu, bu bölgeden ne yapabiliriz? Long yönlü işlem alabiliriz. Hedefimiz o bölgeden long yönlü işlem al- almak olur. Ve gördüğünüz gibi nokta atışı bir şekilde buradan destek buluyor. Fiyat bu bölgeye geldikçe long işlem denenip stoplar bu alt seviyeye konulabilir. Çünkü fiyat bu noktada düşüşlerini şu şekilde de yapabilir. Şu şekilde fake bir hareket yapıp yine sert bir şekilde yükselebilir. Bu kısımdaki hareketleri net bir şekilde bilmemiz mümkün değildir. Eğer daha güvenli bir işlem almak istiyorsanız fiyat bu noktaya gelip tepki aldıktan sonra düşük zaman dilimine geçerek market onayı M S B gerçekleşmesini izleyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi sert bir hareket oldu. Burada Inversion Fair Value Gap alanımız destek bölgesine dönüştü.
E, transferi var ama
Bu sert hareketi gördükten sonra izlemeye geçtiniz ve de fiyatın bu noktada tutunduğunu gördükten sonra long yönlü işlem almaya karar verdiniz. Çünkü burası Fair Value Gap'ti ve Inversion Fair Value Gap'e dönüştü. Neden? Şu mum yüzünden. Bu mum sert bir şekilde bu F V G'yi I F V G'ye dönüştürdü. Konseptimiz bunu söylüyor. Fiyat o bölgeye geldikçe destek buluyor. Gördüğünüz gibi alt bölgeyi tekrar temas ediyor. Fakat sizin stop seviyenize gelmiyor. Önemli olan konu budur. Siz fiyatın bu noktada ne kadar takılacağını bilemezsiniz. Fakat konsepti uygularken kendinize güzel bir giriş yeri bulup daha da önemlisi kendinize güzel bir stop seviyesi bulabilirsiniz. Böylece risk getiri oranı iyi işlemler yapabilirsiniz. Fiyat hareketinin devamını inceleyelim.
Paylaşıyor. Farkı bu. Diğer geçen maçlarda da yok.
Yine alt bölgeye geldi. Gördüğünüz gibi burada yine sizi stop etmeden en tepeye kadar gitti. Yani siz burada kademeli bir şekilde long pozisyon inşa edebilirdiniz.
Torreira.
Şimdi yeni oluşan yapıdaki F V G'leri inceleyelim. Bakalım bize neler sunuyor. Fiyat hareketinin devamını inceliyorum.
Ben Sacha Boey'la beraber.
Yani Galatasaray
Üst bölgede şurada isterseniz şunları tamamen silelim. Şöyle bu alana geldikçe destek bulduğunu görüyoruz. Şu bölgeyi siliyorum. Şu bölgeyi de temizliyorum. Alt bölge bizim destek alanımız.
beş saatli bir
Şu alanda
yayın maratonunda da Z Smart ve
bir F V G bulalım.
noktalıyoruz. Bir kez daha teşekkürler.
Sert bir şekilde düştüğü yerlere bakmamız gerekiyor F V G bulmamız için. Sert düşüş nerede olmuş? Şu bölgede olmuş. O zaman şöyle bir yapıyı replay tuşuyla bu noktadan kesiyorum ki konu anlatımını yapabileyim. Şimdi fiyat hareketinde sert bir düşüş gördük. Tamam. Bu düşüşün devam ettiğinde bana üç tane mum gerekiyor imbalance bölgesi belirleyebilmem için. O zaman bu düşüş devam ederse imbalance oluşacaktır. Düşüş olmaz ise burada boşluk kapanacağından dolayı herhangi bir şekilde bu konsepti uygulayamazsınız. Düşüş devam etti. Tamam. Şimdi bir yükseliş mumu görmem lazım. Onu da gördüm. O zaman benim şuradaki imbalance bölgem neresidir? Şu an bu nokta. Daha da yükselirse bunu yukarı çekeceğim.
Kaldı. Umarım orada sonuçlar alır.
Şimdi şu bölgeye yaklaşıyorum.
Ve artık yayınımızı noktalayalım. Tabii diğer Türk takımlarına da yine başarılar.
Şurada imbalansımı şöyle yapacağım.
Fenerbahçe, Spor,
Üst bölgeyi de aldım.
Avrupa gruplarda
Şimdi elimdeki imbalance neresi? Fair Value Gap alanı bu nokta oluyor. Düşüşün devamını inceleyelim.
takip bizi desteklediğiniz için herkese
Burası şu anda F V G.
ve iyi geceler.
Peki I F V G hangi bölge olabilir? Şu alanda bir inceleme yapalım. Şurada bir fiyat boşluğu var. Gördüğünüz gibi. Peki üst bölgede neresi var? Şunları temizleyelim. Şu aradaki imbalanslı yükselişe bakalım. Fiyat ne olmuş? Sert bir şekilde yükselmiş. Şu noktayı bir daha kesiyorum. Fiyat hareketi şurada tepe noktalarını geçiyor gördüğünüz gibi. Peki burada tepe noktalarını geçerken traderlar ne düşünür? Yapı yukarı döndü. Artık düşüşlerde long fırsatıdır. Ne demek istiyoruz? Yapı şu şekilde ilerliyor. Şu şekilde görünen bir yapı bize neyi ifade eder? Yükselen bir trendi ifade eder scalping trade yapıyorsak. Neden? Daha yüksek tepeler ve daha yüksek dipler var. O zaman biz yükselen trenddeki fair value gap'leri ne olarak belirleriz? Şurada gördüğümüz fair value gap bizim için destek bölgesi olmasını bekleriz. Alt bölgede herhangi bir fair value gap yok. Bir tek burada var. Üst bölgede de fitillerle kapandığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi alt bölgede Şurası var. Imbalance'lı bölge. Yani şu iki tane Fair Value Gap bizim fiyatın tutunacağı bölgelerdir. Ki şu, böl- şu bölgede fiyat yükseliyor. Fair Value Gap alanına gelip burada bir ayı tuzağı kurup tekrar yükseliyor. Ve yükselirken de ardında imbalance bırakıyor. O zaman benim için şu alan önemli bir alandır. Şunu geçiyorum çünkü bu artık çalışmış bir Fair Value Gap'tir. Şimdi fiyat hareketinin devamında ne görüyoruz? Bu bölgenin sert bir şekilde kırıldığını görüyoruz.
Bir nefes almaya ne dersin?
Yani şuradaki neydi? Görselleştirelim. F V G idi. F V G şu noktada destek buldu ve yükselişini sürdürdü. Peki şu bölge yeni F V G idi.
Bizler de bu
Sert bir şekilde düşüşü gördükten sonra burası artık I F V G oldu. Yani Inversion Fair Value Gap, tersine, e, fiyat boşluğu.
Anlaşıldı.
O zaman ben bu alanda ne beklerim? Fiyatın tekrardan yükseldiğinde dirençle karşılaşmasını ve de düşüşlerini sürdürmesini beklerim. Bu bölge gördüğünüz gibi şu an kapandı. Yani fiyat boşluğu şurada zaten kapanmıştı. I F V G olarak baktığımda da şimdi burası kapandı. O zaman burası artık benim için düşüşleri bekleyeceğim alandır. Gördüğünüz gibi o bölgeye temaslar geliyor. Temaslar sürüyor ve son temasını yaptı. Fiyat hareketi devamında sert bir şekilde düştü. Nereye kadar? Bizim alt bölgede belirlediğimiz I F V G alanına kadar. Yani fiyat aslında fiyat boşluklarını takip ediyor. Fiyat boşluklarının, e, hedefleri sizin açtığınız işlemlerdir. Gördüğünüz gibi buradaki mantık neydi? Fair Value Gap yükseliş devamında oluşan Fair Value Gap destekti. Sert bir şekilde kırıldıysa yükseliş devamında, yani tepki yükselişinde bu bölgenin dirençle karşılaştığını gördüğümüzde de şurada boşluğun kapandığını görüyoruz ve devamında bir kez daha o bölgeye geldiğinde gördüğünüz gibi likit alımı gerçekleşip altında mum kapatıp daha düşük seviyelere gidiyor ki alt bölgeden de likidite alabilsin. Gördüğünüz gibi şu bölgeden bir likidite almış oldu. Umarım, e, bu konu anlaşılmıştır. Dediğim gibi aklınıza takılan herhangi bir soru olur ise Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.